Efendim selamlar diliyorum öncelikle. Snickernuts'la her gün yeni bir bilgiye hoş geldiniz. Bugün size klasmanları anlatacağım. Battlefield 6'ya yeni başlamış arkadaşlar için bir rehber niteliğinde part part videolar yayınlayacağım. Öncelikle 4 tane klasımız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Operatörler var. Buradan operatörlere bakıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Burada da araçlarımız var. Vehicles kısmında. Assault Rifle kısmıyla başlayalım arkadaşlar. Assault klasmanıyla. Assault klasmanının olayı adrenalin şırıngasının olması ve tabii ki de Assault Rifle dediğimiz AR silahlarını kullanıyor olması öncelikle ve göreve fokuslu bir şekilde buradan detaylarına da görüyorsunuz, bakıyorsunuz. Bu kategoride Assault Rifle kullanıyorsunuz. Ekstra olaraktan bir tane pompalınız var Assault Rifle'da. Ev içi fight'larda dar alana girdiğinizde pompalı tek atıyor arkadaşlar. Buradan pompalılarınızı da değiştirebilirsiniz. 42 levelde açılacak veya işte Point Blank 2 bazı görevler yaptıktan sonra diğer silahlar da açılacak. Silahları kasmanız gerekiyor. Bir merdiveniniz var ekstra olaraktan. Sonrasında bu merdiveni kullanabiliyorsunuz veya farklı silahlarla değiştirebiliyorsunuz. El bombası stun olarak geliyor normalde insanları yavaşlatma konusunda. Ama bunu frag grenade, el bombası veya flashla değiştirebilirsiniz. Burada da bıçak kısmımız var her klastan olduğu gibi. Engineer klasmanı var arkadaşlar. Bu klasın olayı tank, uçak gibi savaş araçlarını tamir etmek üzerine. SMG kullanıyor. Mekanik bilgisi var. Siz buradan klasman fark etmeksizin silahları değiştirebiliyorsunuz. Ayrıyetten roket atara sahip Engineer, bazukaya sahip, kilitleniyor, direkt patlatıyor. Mesela menzilli gidenler var. Bunları bu şekilde kullanabilirsiniz. Engineer ayrıyetten ne yapıyor? Hemen bakıyoruz. Aynı zamanda gördüğünüz savaş mayınları atıyor arkadaşlar. Yere yerleştiriyor tanklar için. Termite benzettiğim bir bomba çeşidi var burada arkadaşlar. Bunu da attığınız zaman direkt etrafına ateş saçıyor ve patlıyor olduğu düştüğü yerde. Diğer bir klasmanımız Support. Support'un olayı arkadaşlar supply bag dediğimiz ilk yardım çantaları atıyor ve buradan teçhizatınızı yani mermilerinizi alabiliyorsunuz. Bunun ilk silahı LMG'dir ve genel olarak da takımı destekleme üzerine bir klasmandır bu. Elinde sizleri ayıltacak hani şok şarj dediğimiz bir alete sahip, araca sahip. Yerdeyken hızlı bir şekilde takım arkadaşlarını ve diğer takım fark etmeksizin kendi takımı haricinde bulunduğu yerdeki yardım ediyor insanlara.
Aynı şekilde bomba ve bıçak var. Bu supply bag'ten zaten bahsettim. Recon klasmanı var arkadaşlar. Bu da yerlere hareket sensörleri bırakıyor. Bunlara oyun içerisindeyken ışınlanabiliyorsunuz. İlk silah sniper'dır. Recon genelde gizlenme üzerine olan bir klasmandır. Sniper paketi var. Aim spot özelliği var. Sniper'ı dediğim gibi değiştirebiliyorsunuz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Assault'ları sizlere gösterdim. Assault'ların olayı neydi? Burada bazı açıklamalar var. Hemen bunlara bakalım. İki tane bu arada seçeceğiniz perk tarzı şeyler var. Bunu açmanız için tabii ki de bunun kilidini açmanız gerekiyor ve bunu açabilmeniz için de bazı görevler yapmanız gerekiyor. Klasman görevleri bunlar. Şimdi Assault klasmanında iki tane kısım var. Breacher bir de Frontliner diye. Breacher kısmında şu gördüğünüz klasman yetenekleri var. Burada yakındaki takım üyelerine geçici bir adrenalin etkisi kazandırıyor ve öldürmeyi uzatabiliyor. Alttaki yangın mermisi, pompalı tüfeği, el bombası ve delici mermi atıcıları için %15 daha hızlı doldurmanızı sağlıyor. Hareket halindeyken ateş edildiğinde hareket hızınızı yavaşlatmıyor. Herhangi bir kısıtlama uygulamıyor sizlere. Bunda da el bombası miktarını arttırıyor. Diğer kısımda da yine aynı şekilde bu pasifi kalıyor. Pasif sağlık yenilenmesi yüzde daha hızlı tetikleniyor ve iyileşmede %50 iyileştirme sağlıyor. Quick yani recovery hızlı iyileşmesini sağlıyor. Yüksekten düşman veya atlama sonucu oluşan darbeyi azaltıyor. Diğeri de üzerinde konuşlanan takım arkadaşınız 2 saniye boyunca adrenalin enjektörünün etkileri kazandırıyor. Yani takım arkadaşınızın üzerinde duruyorsunuz ve ona bir etki kazandırıyorsunuz. Sizlere ve takım arkadaşlarınıza uygulanıyor bu. Diğer bir klasman, Engineer klasmanının özel kısmındaki Training Pack seçtiğiniz pakette burada zaten 10 saniye boyunca %50 verimlilikle sorunları gideriyor. Bu klasmanın özelliği bu, biliyorsunuz ki. Yıkıcı etki dediğimiz düşman araçlarına hasar vermek, 10 saniye boyunca onarım etkisini de %50 azaltıyor. Fırlatıcılar için %15 yükseltme hızları, yani hızlı bir şekilde %15 daha hızlı reload yapıyorsunuz bazukalarınızı. Eğer bu perk sizin üstünüzde varsa ki direkt geliyor. Diğer bir şeyde de ekstra roket veriyor. Taşınan roket sayısını 2'ye arttırıyor. Combat Engineer'ı seçerseniz eğer burada yine pasifi kalıyor. %50 verimli bir şekilde tamir etmeye devam ediyorsunuz. Diğer bir araç rejenerasyonu diye bir şey var. Sağlığını yenilemeye başlamak için bir aracı işgal edin. Yani kritik hasar durumunda üzerinizde ise etkileşi sağlar diyor.
Ateş aletlerde ve araç silahlarında ısı birikimini %50 daha yavaş. Mesela ateş ediyorsunuz tank üstünde veya uçak jet üstünde daha az ısınıyor silahlar, taramalılar. Diğer bir cihaz güçlendirme özelliği var. Bunda da dost bir aygıtın onarılması ve sağlığını kalıcı olarak arttırmasına yarıyor Engineering'in Training Pack'te. Support kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Bunun da kendi bir pasifi var. Bu pasif de yakındaki dost kuvvetlerine 10 saniye boyunca ikmal ve iyileştirme oluyor. Takım arkadaşını 1.7 saniye içerisinde canlandırıyor. Savunma odaklı bir perk bu. Bunda da savunma araçlarının ikmal oranı %25 artıyor. 2 mermiyi daha hızlı dolduruyorsunuz. Ve tepki süresini, takip süresini 5 saniye uzatıyor. Açılabilir siper %10 daha hasar alıyor. Mesela siper açıyorsunuz bunda. Diyelim ki %10 daha az hasar alıyor siperiniz. İyileştirme ve canlandırma yere düşen takım arkadaşlarınızı pasif sağlık yenilenmesini tetikler ve gelen hasarı 1 saniye geçici olarak durduruyormuş. Yere düşen askerleri yüzde daha en son olan Urgent Aid'e, yani acil yardımda da yere düşen askerleri %20 daha hızlı sürükler ve 2,5 saniye daha hızlı canlandırır. Şimdi geçtik bunun ikinci kısmına, Fire Support'a. Bu Fire Support'ta da arkadaşlar bir pasifi var. Yeniden sakla diye. Yakındaki aynı şekilde pasifi devam ediyor. Ve at üstünde, yani bir şey üstünde ateş ederken silah kontrolünüzü iyileştiriyor. Yani sabitleme dediğimiz olayı yapıyor burada steady aim'de. Yani stabil bir aim sağlıyor. Patlayıcılarda dayanıklılık %25 yere yatan veya herhangi bir binicilik pozisyonunda ateş ederken gelen patlayıcı sıçramadan %25 daha az etkileniyorsunuz. Tedarik çantası kullanıldığında daha hızlı bir şekilde mühimmat ikmali yapıyorsunuz. Son olarak son klasmanımız arkadaşlar. Recon'da da Sniper pack'i var. İlk önce burada 100 metrelik bir yarıçapta sizi takip edecek 60 saniye boyunca düşman savaşçıları tespit edecek bir İHA çağırın. Yani UAV çağırıyorsunuz arkadaşlar. Düşman rakiplerini görüyorsunuz. Onaylanmış öldürme dediğimiz keskin nişancı tüfeğiyle kafadan vurarak öldürdüğünüz düşman askerleri takım arkadaşları tarafından canlandırılamaz. Mesela siz Recon aldınız, sniper kullanıyorsunuz. Zaten kendi klasmanın özelliği. Kafadan vurduğunuz takdirde normalde down oluyor, düşüyor. Rakip takım arkadaşı onu kaldırabiliyor. Ama bu perk sayesinde Recon klasmanı oynarsanız takım arkadaşı kaldıramıyor onu. Hedef ulaşıldı.
Yani düşmanlara hasar vermek, düşmanlara hasar vermek için onları tespit ediyor ve mini haritada konumlarını işaretliyorsunuz. Son olarak da gelişmiş algı diye bir perkümüz var. Otomatik tespit %33 oranında arttırılıyor. %10 daha geniş bir tespit açısı sağlıyorsunuz. Tespitiniz daha hızlı ve 3 saniye daha uzuyor. Son olarak son perkümüzde de düşük profil dediğimiz yere yatmak savaş durumunda 1,5 saniye daha hızlı temizlenmenizi sağlıyor ve tespit edilme durumunuzu %33 azaltıyor. Mesela diyelim ki yatacaksınız. Zaten karakterin gördüğünüz gibi çalı çırpı var üstünde. Savaş ortamı ve ne yapıyorsunuz? Yere yatarak hem hızlı iyileşiyorsunuz 1,5 saniye içerisinde hem de %33 size yani görünmezlik sağlıyor gibi bir şey. Yerle bir oluyorsunuz yani. Gadget farkındalığı diye bir şey var. Yakındaki düşmanlar cihazlarınızı tespit ediyorsunuz ve bunu mini haritada işaretliyorsunuz. Koşarken yetenek etkin olmuyor. Yani siz görüyorsunuz düşmanları, işaretliyorsunuz herhangi bir mayın vesaire falan varsa, böyle anladım ben. Son olarak da çömeldiğinizde veya yüzüstü yattığınızda çıkardığınız sesleri azaltıyor. Ayrıca bir düşman alt ettiğinizde de bu geçerli oluyor. Mesela diyelim ki bir düşman aldınız. Bu düşmanı alt ettikten sonra siz hızlı bir şekilde daha az ses çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik klasmanlarımız bu şekilde. Son olarak da burada üniformalı askerler nasıl gözüküyor? Assault, Engineer, Support ve Recon olmak üzere 4 klasmanın askerlerini de buradan gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz. Bunları da işte bu klasmana sahip olan kişi kullanabilir. Sadece support kullanabilir gibi şeyler var. Buradan karakter görünümlerini, operatör görünümlerini değiştirebiliyorsunuz. Son olarak araçlar kısmı var. Burada tanklar mevcut. Hafif zırhlı araçlar mevcut. Atak helikopteri, taşıma helikopteri, jet ve savaş helikopteri olmak üzere. Bunlar hakkında da ilerleyen zamanlarda bilgi videosu gelecek arkadaşlar. Klasmanlarımız bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza takılan bir soru işareti olursa yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.